Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Denizli hemşehrilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut Dairesi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Denizli Serinhisar Toplu Konut Projesi'nin hak sahibi ve konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Denizli hemşehrilerimiz, koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımı olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanallarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 6 adet konut için toplam başvuru sayımız 2 adettir. 3+1 54 adet konut için toplam başvuru sayımız 47 adettir. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Çekilişlerimizin Denizli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diyor ve 2+1 kuramızla başlıyoruz. 2+1 konutlarımıza toplam 6 adet konutumuz, 2 adet başvurumuz bulunmakta. Ankara 15. Noterimiz şu anda ilk hak sahibini belirliyorlar. Emine Bağcı konutu. TC1 blok 2. kat 15 numaralı daire. 2+1'lerde son hak sahibimiz Serkan Koyun konutu. TC1 blok 3. kat 16 numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. 2+1 konut kuramızı tamamladık. 3+1 konut kuramızda devam ediyoruz. 3+1 konutlarda toplamda 54 adet konutumuz, 47 adet başvurumuz bulunmakta. Ankara 15. Noterimiz şu anda hazırlıklarını yapıyor ve 3+1 çekilişimizde devam ediyoruz.
Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. 3+1 konutlarımızda ilk hak sahibimiz Mustafa Kayhan konutu. TB3 blok 1. kat 11 numaralı daire. Orhan Süm, TB6 blok 1. kat 12 numaralı daire. İrfan Kırdök, TB1 blok 1. kat 9 numaralı daire. Fatma Şentürk, TB2 blok 1. kat 10 numaralı daire. Şevket Gemi, TB3 blok 2. kat 15 numaralı daire. Şengül Kızılkoca, TB6 blok 3. kat 16 numaralı daire. Şemsi Erboğa, TB2 blok 3. kat 18 numaralı daire. Mehmet İnce, TB1 blok 3. kat 16 numaralı daire. İbrahim Erciyas, TB1 blok 2. kat 14 numaralı daire. Gülay Buşkut, TB5 blok 1. kat 11 numaralı daire. Mehmet Tosun, TB4 blok 3. kat 18 numaralı daire. Mehmet Cavundur, TB5 blok 1. kat 10 numaralı daire. Nermin Özalp, TB3 blok 1. kat 12 numaralı daire. Mustafa Gökmen, TB5 blok 2. kat 12 numaralı daire. Ayhan Söylemez, TB3 blok 2. kat 13 numaralı daire. Mehmet Alabaş, TB4 blok 1. kat 10 numaralı daire. Ahmet Akpiliç, TB6 blok 3. kat 17 numaralı daire. Şevket Çoban, Kaç numarası? Bir daha gir. Konut numaramızda bir sıkıntı var. Hemen ona bir bakmam istiyorum. Değerli Denizli hemşehrilerimiz, konut numaramızda bir problem vardı, düzelttik. Şevket Çoban'ın konutu. TB1 blok 1. kat 9 numaralı daire. Hakan Erbeyli konutu TB4 blok 2. kat 15 numaralı daire. Ramazan Evkaralı konutu TB6 blok 3. kat 18 numaralı daire. Kemal Kızılkoca TB5 blok 1. kat 9 numaralı daire. Mehmet Keyik TB2 blok 2. kat 14 numaralı daire.
Mehmet İnce, TB2 blok 3. kat 17 numaralı daire. Kübra Özkan, TB4 blok 2. kat 14 numaralı daire. Ali Büber, TB6 blok 1. kat 11 numaralı daire. Ahmet Keyik, TB4 blok 1. kat 11 numaralı daire. Ferhat Yeniay, TB1 blok 1. kat 11 numaralı daire. Muhammed Buldaş, TB6 blok 2. kat 14 numaralı daire. Ali İhsan Yüce, TB6 blok 2. kat 13 numaralı daire. Nimet Çakal, TB5 blok 3. kat 17 numaralı daire. Erhan Dokumacı, TB3 blok 3. kat 16 numaralı daire. Mücahit Alabaş, TB3 blok 1. kat 10 numaralı daire. Ramazan Atlı, TB3 blok 2. kat 14 numaralı daire. Hasan Işıkdemir, TB4 blok 2. kat 13 numaralı daire. Hamide Turhan, TB4 blok 3. kat 17 numaralı daire. Mehmet Ali Yalçın, TB5 blok 2. kat 14 numaralı daire. Fatih Dokumacı, TB2 blok 2. kat 15 numaralı daire. Sezai Akpiliç, TB1 blok 2. kat 13 numaralı daire. Sezer Erbeyli, TB4 blok 1. kat 12 numaralı daire. Hüseyin Gemi, TB6 blok 2. kat 15 numaralı daire. Cennet Manas, TB5 blok 2. kat 13 numaralı daire. Salim Çoban, TB3 blok 3. kat 17 numaralı daire. Nagehan Kolsuz, TB5 blok 3. kat 15 numaralı daire.
Şenay Türkal, TB4 blok 3. kat 16 numaralı daire. Mehmet İnce, TB3 blok 3. kat 18 numaralı daire. Keziban Keyik, TB5 blok 3. kat 16 numaralı daire. Değerli Denizli hemşehrilerimiz, Denizli Serinhisar 3+1 konut belirleme kuramızda 47. son hak sahibimiz ve konutu Mehmet Gündaş. TB6 blok 1. kat 10 numaralı daire oldu efendim. Değerli Denizli hemşehrilerimiz, Denizli Serinhisar 2+1 ve 3+1 konut belirleme kuramızı tamamladık. Konutlarımızın Denizli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz efendim.